Bizim tarım alanımız, tarım bölümümüz Hakkari ilinin tek bölümü. Bu bölümü 2023-2024 eğitim öğretim yılında bu sene açtık. Bu bölümde çok güzel şeyler hedeflemekteyiz. Henüz açılmış olmamıza rağmen az önce öğrencilerimizin, kıymetli meslektaşımın çalışmalarını izlediğiniz çok kıymetli bir çalışmaydı. Biz dönem başından bu yana teorik olarak kitaplarla yol almaktayız. Ancak tarım bölümünün kurulduğu ilk günden bu yana ilçe ve ilde bize her türlü desteklerini sunan kıymetli yöneticilerimiz, amirlerimiz tarım alanının uygulama alanında açılması için oldukça büyük çaba içerisindeler. Biz ancak tarım uygulama alanı üzerinden yol alabiliriz. Tarım uygulama alanımız 40-50 bin metrekarelik bir alan olacak inşallah. Bu anlamda Milli Emlak'ta, belediyede çok ciddi girişimlerimiz oldu. İnşallah dönem sonuna kadar bu çalışmalar da sona ermiş olacaktır. Öğrencilerimiz tarım alanına ulaştıktan sonra önce kendi alanımızda, daha sonra Yüksekova Ovası'nın tamamında inşallah tarım alanında ciddi çalışmalarımız olacaktır. Önemli çalışmamız eğitim öğretim yılı başında henüz kurulmuş olmamıza rağmen kuruluşumuzun henüz birinci döneminde Avrupa Birliği Erasmus kapsamında da çok özel bir çalışmamız oldu. Bu çalışmayı sunduk. Allah'ın izniyle bu çalışmamız da onaylandıktan sonra ciddi anlamda yol almış olacağız.
Ama bundan sonra artık şunu diyoruz, hem milli eğitimle beraber hem de Ziraat Odası olarak da Yüksekova'nın bilinçli bir üretim sahasına geçip çiftçilerimizin daha ileri bir seviyeye ve ülke ekonomisine katkı sunabilecek bir alan oluşturacağı bir tarım seferberliğini başlatıyoruz.
Toprağımızın üstüne evden çıkan, mutfaktan çıkan meyve sebze artıkları demiştik. Patates kabuğu olur, elma kabuğu olur. Bunları bize ne faydası vardı element olarak, bitki besin elementi olarak? Karbon kaynağı değil mi? Bunları biraz döküyoruz. Evet. Üzerine hayvan gübresini, yani çiftlik gübresi dediğimiz organik gübremizden biraz döküyoruz. Şu şekilde. Bunun üzerine tekrardan böyle ağaç kabukları, kurumuş yapraklar ve dallar. Bunlar da azot kaynağımızdı. Azot kaynaklarımızdan biraz koyuyoruz. Evet, üstüne biraz su döküyoruz. Bastırıyoruz. Su dökelim. Dediğimiz zaman ne diyorduk? Yeşil yaprak, bitkilerin yeşil aksamlarının gelişimiydi. Generatif gelişim ise meyve ve tohum gelişimi. Yani çiçek oluşumu, meyve oluşumu. NPK dediğimiz zaman